Arkadaşlar, bu videoda size AKD'yi göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi şöyle anlatayım size. Bir kurumda tüm kademeleri öncelikle öğrenmeniz gerekiyor. Yani atıyorum bir kağıdın 100 milyon lotu varsa o kağıtta 100 milyonun da kimde olduğunu görmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde 15 günlük toplam 15 kademe diyoruz buna. 15 kademedeki toplam lotlarla günlük AKD'yi karşılaştırdığınız zaman hissenin nereye gideceğini anlayabiliyorsunuz. Şimdi ben size göstereceğim. Öncelikle bir yasal uyarımızı yapalım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi ben size bunu anlatmak için bir tane örnek göstereceğim. Şimdi mesela bu kağıtta vişne madeni dedik. 15 tüm kademe görüyorsun. Bakın görmüş olduğunuz gibi 15 kademeye göre elinde en çok bulunan kurum mesela neymiş? Yatırım fonları, sonra BOFA, Marbaş, Tera diye gidiyor değil mi? Bakın. Burada mesela sonra günlük kademeye geliyorum. Bakın bu daha buraya işlenmemiş. Bu 15 kademe güncellendikten sonra birkaç gün geçtikten sonra burayı da kontrol edeceksiniz. Yani bu ne demek? 15 bu Tera'nın 1.3 milyon lotu gerçek alış ise belli bir zaman sonra 1.3 buraya işlenir ve 1.8 olması lazım. Eğer burası artmıyorsa 15 güncel 15 derinlik kademe analiz buradaki alış virman demektir. Yani buradaki alış virman demektir. Buradan bunu anlıyoruz. Bu alışların gerçek olduğunu bu şekilde anlıyoruz. Yani buradaki alışlar gerçek olduğu zaman 15 kademedeki alışlar buraya yansır. Mesela yatırım fonları toplamış, toplamış, toplamış 18 milyon olmuş. Bakın bakıyorum satışta yatırım fonları var mı diye, görmüş olduğunuz gibi yatırım fonları yok. Sonra kontrol ediyorum mesela yatırım fonları eğer burada lotları azalırsa burada AKD'de olmadığı halde eğer yatırım fonlarının lotu azalırsa bu buradaki satıcılar kurumundan birisine virman yapmış demektir. Yani AKD ve derinlik analizi bu şekilde oluyor. Yani bunu bu şekilde anlayabiliyoruz.
Sonra kağıdın teknik analizine geliyoruz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi önemli direnç bölgelerini işaretledim. Yani bu görmüş olduğunuz gibi kağıt 648'in altından kapanış yaparsa 570'i görecek. 570'in altındaki kapanışlarda 458'e kadar düşecek. 570'ten sonraki altındaki kapanışlar gelirse de 458'e düşecek. 458'in altındaki kapanışlarda şu 422'ye kadar çekilecek. 422'den sonra da 403'e doğru gelecek. Eğer Tera kağıtları hemen toplayamazsa. Tera alışta gözüküyordu Cuma günü. Bugün pazartesi günü de görmüş olduğunuz gibi alışta gözüküyor. Kağıdı artık biraz seri toplaması lazım. Yoksa kağıt eksi %27 arkadaşlar. Tam %20 düştü. Yani biraz bir şeyler yapmazlarsa küçük yatırımcılar çok feci zarar edeceğiz. Yani zarar edeceğiz. Tera bir şeyler yapmalısın artık. Tera cuma ve pazartesi günü alıştaydı. Bunların alışların güçlenmesi lazım bir şekilde. Yoksa durum kötü arkadaşlar. Kağıt daha da aşağı gider. Çünkü çok ciddi satışlar var. 2 günde eksi 27 Tera alışta gözüküyordu. İnşallah bu alışlar gerçektir. Ve kağıt bir an önce toparlar arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir.